Atalay Filiz, Türk katil zanlısıdır. 2013 ve 2016 yıllarında en az 3 cinayetten sorumlu tutulan Filiz için seri katil yakıştırması da yapılmıştır. 3 yıl boyunca kaçak olarak yaşamış ve 12 Haziran 2016'da İzmir'in Menderes ilçesinde yakalanmıştır. İlk yılları ve eğitimi Atalay Filiz, Türk Hava Kuvvetleri'nde çalışan bir babanın oğludur. Babası ordudan kurmay albay olarak emekli olduktan sonra Türk Hava Yolları'nda pilotluk yapmaya başlamıştır. Eğitimini Galatasaray Lisesi'nde tamamlamıştır ve okulu 3. olarak bitirmiştir. Galatasaray Lisesi yıllığında arkadaşları, Atalay'ın normal olmayan hareketleri olduğunu yazmıştır. Cinayetleri işledikten sonra bir öğretmeni, "Atalay çok akıllı bir çocuktu. Lisede okuduğu dönemde dahi tek başına çöle bıraksanız bir yolunu bulup hayatta kalıp ve geri dönebilecek karakterde ve azimde bir çocuktu." Part 2 için beğenip takip etmeyi unutmayın.